Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün e, günlerden çarşamba. E, zaten bannerlarımız daha önce leaklendiği için bilmediğimiz bir şey yok şu anlık. Io var, Erlang Shen ve e, Ruen Hollow Malvira yeni karakterimiz bu arada Ruen Hollow. E, karakterleri gelecek. Yarın da Anora e, Exclusive banner'ımız başlamış olacak. E, bir artı bir şey bir artı bir nereden çıktı ya? E, piti manipülasyonu yapacağız muhtemelen. E, Anora'yı almış olacağız böylece. E, A bir yapacağız. iki yüz summon'a. Şu an elimizde zaten çok fazla hem elmas birikti hem summon birikmeye devam ediyor. E, bayağı oldu bu arada. Çok böyle yüksek summon açmayalı. En son herhalde ne zaman açtık? En son ne zaman açtığımı bile hatırlamıyorum yani, öyle söyleyeyim. Burada şu an herhalde bir üç aylık falan elmas var total olarak baktığımızda. Ee, o yüzden çok fazla biriktiler artık. Yavaş yavaş harcayacağız bunları. Ee, zaten dün e, Matrix videosunu yayınlamıştım. Ee, yüz altmış k vuramadık ama muhtemelen guild olarak e, boss'u keseceğiz. iki x ödülümüzü alacağız, yani iki tane chest açacağız. Şu an gördüğünüz gibi on bir kişi vurmuş durumda ve e, yüzde on ikilik hasara kadar geldik. yüzde on ikilik canı kaldı yani boss'un. E, muhtemelen dediğim gibi kesmiş olacağız. Kestiğimiz zaman da bonus ödüller, e, yani ikinci chest'imizi almış olacağız. Aslında burada e, biraz Ruan Hollow'dan bahsedeyim. Yeni karakterimiz. Şuradan hemen tıklayalım. Karakter hani çok böyle güçlü olacak gibi durmuyor açıkçası. E, Alaura'sı olmayanlara Gear Raid'de, Gear Raid üçte yardım etmek için e, çıkmış bir karakter gibi duruyor şu anlık. Böyle çok fazla content'te kullanılacağını düşünmüyorum açıkçası. E, görünmezliği var karakterin. Kendini görünmez yapabiliyor yanlış bilmiyorsam. E, neredeydi? Aynen. Koyduğunuz gibi direkt invisible olarak e, başlıyor oyuna. E, o yüzden dediğim gibi Gear Raid üçte sağ tarafı kestirtebiliyorsunuz bu karaktere. E, tek kullanım alanı muhtemelen böyle bir şey olur diye tahmin ediyorum. Karakteri çok böyle detaylı incelemedim ama e, yetenek kitinden anladığım şekilde o şekilde, yani Alaura'nın e, Alaura'nız yoksa kullanılabilecek bir karakter olarak tasarlamışlar gibi. Eğer Gear Raid üçü geçememiş olsaydık, e, yirmi dördü özellikle, e, bu karakteri alacaktım ben. E, eğer Valor'ı işte A beş yaptıktan sonra en son zaten videosunu çekmiştim onun. Geçemeseydim, e, bu karakteri alacaktım ve bu karakterle geçmeyi deneyecektik. Sağ tarafı bu karaktere kestirecektik. E, muhtemelen de geçerdik, e, öyle bir durumda. Ama şu anlık ihtiyacım kalmadı. O yüzden çok da almaya niyetim yok açıkçası ama e, Pity manipülasyonu yapacağız dediğim gibi. E, artıdan bir tane daha Lego almak için. Onun dışında War of Fate e, eklemişler. Gayet iyi. Bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten bu event daha önce gelmişti. E, ödülleri toplayacağız gibi bir durumu var. Zaten illaki puanları e, kazanıyoruz burada. Çok şey yapmamıza gerek yok. Oyunu oynamamız yeterli oluyor. E, başka şu anlık bir şeyimiz yok. Ben aslında videoyu e, buradaki Malric e, Obsidian, Molten Obsidian'ı kesmek için açtım. dört level sarım vardı. Bu haftaki e, Guild Boss ikiden aldığım e, şey aslında key bu. E, az önce denedim yapmayı, yapabildik. Takımı da oturttum. Sizlere de video açmak istedim. Zorluğu zaten hani bunların galiba sadece high defense veya high e, büyü direnci oluyor. Önceki üç level olan üç level kırmızıda da büyü direnci yüksekti. Bunda da zırhları çok yüksek. E, o yüzden burada mesela e, büyü hasarı takımı oluşturduk. Öncekinde de e, fiziksel hasar takımı oluşturmuştuk. E, böyle şimdi ona gireceğiz ve yapacağız birlikte. Sizlere de göstermiş olacağım. Ben de şunları da almış olalım. Çok uzatmadan girelim bakalım. Öncelikle takım bu şekilde e, oluşturduğum takım. E, tabii ki daha fazla varyasyonlar olabilir ama şu anlık böyle denedim ve oldu yani. O yüzden böyle devam edeceğiz. Şöyle açalım. Yine zaten e, önceki K'deki gibi sağdan ve soldan, yani şuradan ve buradan çıkacak moblar. Yukarıdan da bir tane şey çıkıyor. Büyük canavar çıkıyor. E, çok da zorlamıyor açıkçası. E, şimdilik şöyle yerleştirmeye başlayalım karakterlerimizi. Bunu böyle mi koysak? Neyse, çok bir önemi yok zaten. Dizilimleri hemen yapıyoruz. Çok da şey bir özelliği yok zaten. Map'in diğer map'e göre daha kolay bence. Sadece galiba mobları bir tık daha zor ama e, map'in oynanışı bence daha kolay diğer map'e göre. Sol tarafı Velis ve Ezerath birlikte kesebiliyor. Sağ tarafı da e, burada mob çok olduğu için hem Ingrid hem e, Valara'nın alan hasarı ile öldürtüyorum. Şuradan gelen, yuk- yukarıdan gelen de e, yüksek canlı mobu da Pretus'la birlikte öldürüyorlar zaten. O yüzden çok bir zorlandığımızı söyleyemeyiz. Bir yavaşlatalım.
Zaten bir de Ingrid buradan da şeye alan hasar verince şuradaki moblara da damage vuruyor arada. O yüzden rahatlatıyor bir tık. <coughs> Aa, nereye gidiyor lan? Mob, <laughs> mob yukarıya çıktı, gördünüz mü? Malvira çektiği için bozuldu. Yukarıya yürüdü manyak. Yani dediğim gibi bence bu map diğer map'e göre bir tık daha kolay çünkü öbür map'te çok fazla varyasyon oluyordu. Yok işte patlayan şeyler, eee, direkt koşan canavarlar, patlayan canavarlar, havadan gelen canavarlar, yok odur budur. Çok fazla varyasyon olduğu için bir tık daha zorluyordu bence. Burada şu ana kadar yani iki tane kestik zaten. İkinci bu. Ee, birisinde yüksek büyü direnci, birisinde yüksek e, defans oldu moblarda. Yani beni çok böyle zorlayan bir şey denk gelmedi. Eğer geliyorsa, ben bilmiyorum, daha denk gelmedi yani ikinci olduğu için. Eğer geliyorsa geldiği zaman onlar hakkında da konuşuruz. Ama şu ana kadar gelmedi dediğim gibi ikinci olduğu için de bir yandan. Ay ya, şunu sürekli yapıp duruyorum.
Evet böyle. Bakalım ödülleri ne olacak. Öbürküsü üç level kırmızıydı. Bu dört level sarı. Bakalım ödülleri ne? Şöyle alalım bakalım. Bu kadar mı? altı tane Darkfall, on bir tane Advanced, bir tane Request, bir tane Refining attı. Yani ben en azından bir büyük, e, Augmentation Gem'den bekliyordum ama ondan atmadı. Yapacak bir şey yok. Büyükten derken şu işte ya. İsmini unuttum. Nerede? Şu. Runic Augmentation. Yani dört level sarıya göre bence çok iyi atmadı aslında. Düşündüğümüz zaman. Neye rollesek acaba? Setram'ın belki olabilir ama çok kullanmıyoruz ki. Bunlar şimdilik kalsın. Çünkü şu yeni gelen, e, şeylere geçmemiz lazım. Artifactlere. O yüzden harcamayalım, kalsınlar. Şu katalizm itemlerine şeyleri basalım. Darkfall gemleri. Bu arada, e, Ingrid'e de şey Watcher Exclusive'ine geçirdim. Eğer bu item Ancient olsaydı çok güzel bir itemim olmuş olacaktı. İki tane Transmutation'ım var gördüğünüz gibi. Buradaki hiç bu, bir dakika. Yapamıyormuşuz ya. Çok da şey yapmamıza gerek yok. Bir an heyecanlanmıştım tekrardan ama şu olay çok kötü ya. Yani hem Ancient olacak hem de daha önce hiç refine yapmamış olacaksın ki itemi değiştirebilesin. Baya kötü. Bir tane katalizm şeyini yaptım bu arada aslında öyle. Bu item olması lazım. Bunun son statı sanırım farklıydı. Dur bakayım. Aynen, galiba bunun değiştirmiş olabilirim. Son statını değiştirmiş olabilirim yanlış hatırlamıyorsam. Şu an Valar'ın üzerindekini de belki flat atağa çevirmek iyi olabilir de, e, yüzde on altılık Rage Regen de iş yapıyor Valar'a da, o yüzden dokunmadım şimdilik. Atağının az kaldığını hissedersem bir ara o zaman onu da değiştirebilirim yani şunu. E, tabii bunun şeyi rollemesi bir tık düşük ama yapacak bir şey yok ona. E, elimizde şeyi rolü yok. Büyük rolleme neyse işte ismi. Dün de şey bir tane daha item, katalizm itemi elde ettik. Onu göstereyim.
Şu an kimde o? Şu an takmamışım bile. Boreas'ın şeye denk geldi. Full yani beş beş item. Bunu da kullanacağız. Şu anlık bir çara veremedim ama zaten katalizm kullanan çok fazla karakterim yok. Mesela buraya verebilirim. H P'si düşse de bir şey olmaz. Şeyin, Lady Alexandra'nın. Aynen şöyle verelim. Hatta biraz daha fazla olsun. Sonra son, yani şu an yerine koyduğumuz katalizmi de nereye veririz bilmiyorum. Şu anlık sende dursa olabilir mesela. Belki bir tane daha katalizm seti birine hazır yapabilirim kullanmak için. Çünkü muhtemelen bir parça daha oluşturabiliriz. Şu an üç tane mi var? bir, iki, üç, dört tane var katalizm seti olan. Bir de Imlet var beş. Imlet'in biraz yalandan ama tabii. Sonuçta var. Bir tane cultist şeyim var. Katalizm seti nerede? Bayağı iyi Rage genli. Şu an birinin üzerinde muhtemelen. Beatrix'te mi? Yok. Kimde? Kimde lan? Kigiri'de. Niye? Çünkü itemleri değiştirdim az önce. Mesela şu an bunu versem güzel olmaz. Çünkü ya fark etmez, zaten crit rate yüzde doksan üçte. Bunun e, silahında crit rate yok, o yüzden yüzde yüz olmuyor. Neyse, bir tane daha e, katalizm setimiz var. Şu an düşündüğümüz zaman. Yani beş tane karaktere şu an katalizm seti verebiliyorum ben bu hesapta. Gayet iyi. Bunu rolleyelim. Darkfall Gem'le. bir nokta altı ne ya? bir nokta sekiz gıdım gıdım arttırıyoruz. Bir de çok fazla para yiyor bunlar ya. Benim gördüğünüz gibi param yirmi milyon kaldı abi. Böyle bir şey olabilir mi?
Sırf o üç nokta sekiz geldi, bayağı iyi. Sırf tam olarak bunlara gidiyor biliyor musunuz? Ee, şeye yok işte Recast'e para veriyorsunuz. Ee, Refine'a, Advanced Refine'a veriyorsunuz. Sürekli para gidiyor bunlara. Param bayağı azaldı o yüzden. Tem denemekten yani. Neyse sonuçta mezara götürmeyeceğiz tabii ki ama yine de azalıyor mantıken. Öyle. Şu anlık böyle durumlar. Ee, Anora summon'ıyla muhtemelen devam etmiş oluruz. Ee, önceki videoda bahsettiğim üzere şey iki bin yirmi altı roadmap yayınlandı. Onu kontrol edebilirsiniz tekrardan. Ben ulaşamadım, e, videosunu çekmek için şeylere. E, ne denir? Hazırlanan slaytlara diyeyim. E, ulaşanlar vardır illaki. YouTube'da zaten gördüm ben ulaşanları, e, YouTuber olarak. E, ben ulaşamadım ama, e, muhtemelen Discord'da falan paylaşmış olabilirler. Bu ara çok bakmadım o-, oralara. Belki orada paylaşılmış olabilir. Dediğim gibi bende yok şu anlık, o yüzden videosunu çekemedim. Şurada güncelleme kısmına eğer gelirse buradan kontrol ederiz birlikte. Ama şu anlık burada bir, e, olay yok yazan. E, öyle yani. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.